Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Max'i alacağız. Max alalım hemen. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı arkadaşlar. Buradan siz de istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Bu karakterler var. Arkadaşlar, bence Max hepsinden iyi. Neden? Tara ultisi çok güzel ama üçlü vurduğu için hasar çok az oluyor. Mr. P yani kostümü yok. Ben o yüzden almıyorum ve yani yanına bir karakter, mesela yanına Edgar atlasa direkt ölür. Çünkü atıyor, sonra 2 saniye bekliyor, bir daha atıyor. Ama Max dı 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 attığı için Max'i seçiyorum. Sprout'u neden almıyorum? Adam atıyor, adamı atıyorsunuz, üstten zıplıyor. Ama yani kötü. O yüzden Max'ı açıyorum arkadaşlar. 24'ünü ver. Bakın burada bu arada 137 taşım var. Bismillah dedik. Ve Max'imiz hayırlı olsun. Destek karakteriymiş. 9 gizemlim var. Efsanevi savaşçı açılıyor. Arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Hangisi arkadaşlar? Siz de yorumlara yazın. Şimdi alamayacağım. Arkadaşlar, ben Spike alacağım. Spike açarsam da hangi karakter gelecek? Buradan ben Mr. P'yi alırım büyük ihtimal. Onu almazsam Grey'i alırım.
Neyse arkadaşlar. Yeni karakterimiz Max burada.
Try to keep up.
Şimdi sizinle beraber kostüm almak isterim. Arkadaşlar şu kostümü mü alayım? Arkadaşlar bu kostümü mü alayım? Yoksa bu kostümü mü alayım? Başka bir kostüm var mı? Başka bir de bu var.
No time, gotta move.
Eski hesabımda vardı bu. Eski hesabımı göstereyim arkadaşlar.
See ya.
Bu olmaz arkadaşlar. Çok azdır. Bakalım eski hesabımı göstereyim size. Bu orada değil arkadaşlar. Benim eski hesabım 3-2 burada.
A winner is you.
Bakın böyle 51 savaşçım var. Edgar'ın 500 seviye. Arkadaşlar aslında benim Edgar'ım 1000 seviyeden fazlaydı. Bakın 38 seviye zaten. Aslında 1000 seviyeden fazlaydı da Supercell 50 seviye yaptığında benim bu hesabım olmadığı için Supercell benim şeyimi azaltmış. Şu kademelerimi azaltmış. O yüzden de 38 seviyeyken 500. Mesela bakın bu 28, bu 38. Bu 28, bu 38. Bonnie 38, Edgar 38. Ama ikisi de 500. Neden? Bakın bu baz da 500. Hep tek Dynamike 493'ten Dynamike başlıyor. Bakın Doug'la Mac ikisi de 500. Supercell hep bütün karakterlerimi 500'e indirmiş. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. 3-2-1 220 gün önce oyuna girdi yazıyor. Yani ben şu an oyunda olsaydım 20.000 kupadan fazla olurdum. Ama bakın şu an ben başka bir hesap açtım. O hesapta önceden kasmıştım. O hesapta ben 4000 kupaydım. Şimdi 11.000 kupa oldum arkadaşlar. Yani bayağı arttı için hatta belki de 24.000 falan olurdu. O yüzden görüşürüz. Aldık karakterimizi de. Bay bay.